Bir arkadaşımız M416'yı tekliye alıp win al 2000 like gelir demiş. Umarım gelir. Hadi deneyelim. Şöyle M4'ümüzü alalım. Aşağımdan sıkıyorlar AKM ile. Neredesin bakalım? Nerede acaba? Adam arabaya bindi. İki kişiler. Sıkacağım. Bir baygın. Hadi be ölsene. Arkamdan bas sıkıyor. Tamam çok iyi. Gel bakayım göster bana. Adam neden göstermiyor ben onu anlamıyorum. Arabaya biniyor. Baygın. Çok iyi çok iyi. Gördüm seni. Ha botsun zaten. Bu neydi be? AFK kalmış. En iyisi burada yatmalıyım biraz daha. Hemen yanında sıkıyorlar ama şu an bakmayacağım. Bakacağım artık. Son 4 kişi kaldı. Aha gördüm açıkta. Gel bakayım. Çok iyi bu gitti. Aha gördüm seni. Hiç vuramadım ya. Vurdum biraz. Biraz daha yedi. Göster bakayım. Çok iyi. Kazandık. Arkadaşlar bu görev de tamam. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.